Herkese merhaba. Bugün yeni bir açılıma karşınızdayım. Ee, hazır evdeyken, artık eve kapanmışken, karantina günlerinde biraz e, kanala, kanaldaki videolara ağırlık vermeye karar verdim. E, bugünkü açılımda da e, kartlara şu soruyu sordum açıkçası. Aklımdaki kişi ruh eşim mi? Yani bu kişiyle ben bir ruh eşi ilişkisi içerisinde miyim? Yani bu kopamıyorum, edemiyorum, bu gerçekten bir ruh eşi birlikteliği mi? Açıkçası kartlar bunun cevabını verecek. Ee, burada yine bir kart seç şeklinde e, dizayn ettim kartları. Size grupları göstereceğim şimdi. Birinci grup, ikinci grup, üçüncü grup ve dördüncü grup. Biraz süre vereceğim, seçin, ondan sonra başlayalım. Evet, birinci grupla başlıyoruz. Şimdi öncelikle birinci grupla ilgili olarak şunu söylemek istiyorum. Birinci grup kendi karşısındaki kişiye göre daha fazla e, olmuş birisi. Yani ondan daha iyisini hak ediyor, öyle söyleyeyim. Evet, aranızda hiç kopmayan bir iletişim var. Arada bir işte mesajlaşmalar, arada bir e, görüşmeler, konuşmalar. Yani bir türlü tam anlamıyla bu kişiden kopamadığınız kesin. Fakat arada size şunu söyleyebilirim ki bir ruh eşi ilişkisi yok. Ee, bununla hiç üzülmeyin. Yani evet, bu kişiye karşı yoğun şeyler hissediyorsanız üzüntü duyabilirsiniz şu an. Ama kesinlikle üzülmeyin. Çünkü çıkan kartlar sizin hakkınız olanı alacağınıza, hakkınız olanın kaderde yazılı olduğuna ve kader çizginizde, kader yolunuzda devam ettiğiniz zaman bütün bu ilişki karmaşasında geçmişte yaşadığınız ya da şimdi yaşıyor olduğunuz her şeyin bir kenara atılarak gerçekten e, hak ettiğiniz sevgiyi, ilgiyi, alakayı bulacağınızı gösteriyor. E, çok fazla seçenek olduğunu görüyorum önünüzde. Aslında seçenekleri yüksek birisiniz. Fakat seçimleriniz genelde kendinizden daha aşağıda olan insanlar üzerine oluyor. Yani bunu illaki e, bir para ya da işte makam, mevki gibi düşünmeyin. Karakter, olgunluk, hayat tecrübesi anlamında kendinizden daha aşağıda insanları ya da değer bilme anlamında Kendi eşitiniz olmayan insanları seçiyorsunuz, seçmişsiniz şimdiye kadar. Ama dediğim gibi şu anki aklınızda bulunan kişi sizin ruh eşiniz olmasa bile evet bundan kopamadığınız bir gerçek. Fakat bu bir süreç sadece. Şöyle söyleyeyim. Bu kişiden kopamayışınızın nedeni bir ruh eşi durumu değil. Şu anda sürecinizin böyle gitmesi gerektiği için bu kişiden kopamıyorsunuz. Yani bu sadece sizin seçeneklerinizden, daha doğrusu karşınızda seçenek olarak size sunulan kişilerden en iyisiymiş gibi şu an gözünüze geliyor. Fakat en iyisi bu değil. Çünkü zaten bu kişi sizin denginiz değil. Bu kadar e, yanlış seçimden sonra sizi bekleyen gerçekten doğru ve e, bir ruh eşi ilişkisi var. En azından bunu söyleyebilirim. Kader çizginizde bir ruh eşi ilişkisi var. Fakat e, aklınızdaki kişi o kişi değil. En azından şu andaki göstergeler bunu gösteriyor. E, umarım hakkınızda hayırlısı olur. Bir an evvel e, doğru kişiyle karşılaşmanızı umuyorum. Birinci grup bu kadar. Şimdi ikinci gruba gelelim. Evet. İkinci grubu seçen kişiler için şunu çok rahatlıkla söyleyebilirim ki evet, e, bu bir ruh eşi ilişkisi. Hatta karşınızdaki kişi sizin ikiz aleviniz. Yani ruh ikiziniz, ruh eşi olmanın da ötesinde bir noktadasınız karşınızdaki kişiyle. Bu çok güzel. Fakat süreciniz evet acılı. Süreciniz acılı, sıkıntılı. Bu kişi, e, bu, ya bu kişiyle olan iletişiminiz öyle güllü ballı ilerlemeyecek. Onu söyleyeyim. Bunun bu kişiyle bir ilişkiye başlasanız da o yol da çok müthiş değil. Ayrılıklar, uzaklaşmalar, mesafeler, yeniden birleşmeler, sıkıntı, üzüntü, sıkıntı, üzüntü ama aradaki tutku ve çekim o kadar güçlü ki yani kaç kez bırakırsanız bırakın ya da o sizi kaç kez bırakırsa bıraksın, kaç kez yollarınız ayrılırsa ayrılsın hiçbir önemi yok. Yeniden bir araya geliyorsunuz. Çünkü e, bu kişiyle gerçekten aranızda ruh eşi bile değil bir ikiz alev enerjisi var ve bu çok güzel, çok nadir bulunan e, bir iletişim ve bu çok net bir şekilde çıkmış. Evet, bu kişiyle e, iyi bir noktaya geleceksiniz. Fakat dediğim gibi süreciniz, yolunuz biraz sıkıntılı olacak. <clears throat> Burada Öncelikle kişilerin e, evet bu çekim duygusu, e, aranızdaki çekim duygusu güçlü ve sizi genelde bir araya getiren şey bu çekim olmuş. Burada bahsettiğim çekim cinsel çekim. Onu açık bir şekilde ifade edeyim. Bu sizi hep bir araya getiren şey olmuş ve bu yüzden de açıkçası aranızdaki çekimin kıymetini ve değerini bilememişsiniz gibi görüyorum ben tam anlamıyla. Yani taraflardan biri e, acı çekerken öbürü buna sadece fiziksel bir ilişki olarak bakmış. E, burada bir yanılgı var. E, yani eşlerden biri, taraflardan biri açısından bir yanılgı var. Bu yanılgının düzeltilmesi halinde gerçek anlamda bir e, birleşme ve tamamlanma gözüküyor. Bu yanılgının düzeltilebilmesi için de evet aranızda bir mesafe olması, aranızda uzaklaşma olması, gerçek anlamda bir vazgeçiş olması gerekiyor. Ancak bundan sonra bir bütünleşme ve tamamlanma var. Bu süreçte onu gösteriyor. Çünkü ciddi anlamda ayrılığın getirdiği, uzaklaşmanın getirdiği bir üzüntü, sıkıntı ve buhran hali söz konusu. Ama bu önemli. Uzaklaşma önemli çünkü sizi karşınızdaki kişinin de sizin de birbirinizden kopmamanız gerektiğini ya da birbirinizin arasındaki bu çekimin sadece fiziksel olmadığı, aslında ruhlarınızın birbiri için yaratıldığını anlamanız açısından önemli. O nedenle e, ayrılık sizi üzmesin ama üzecek olarak gözüküyor burada. Fakat güzel haber, ikinci grubu seçenler için akıllarındaki kişi evet, onların ruh eşleri, hatta ikiz ruhları. İkinci grup bu kadar. Şimdi üçüncü gruba geçeceğim. Hmm. Üçüncü grup için e, yine en baştan söyleyebilirim ki üzgünüm ama burada bir ruh eşi ilişkisi yok. Burada şöyle bir durum var. Kafa karışıklığı görüyorum. Her iki taraf için de olabilir bu. Sizin için de, karşınızdaki, aklınızdaki kişi için de bir kafa karışıklığı olduğu net. Ve kafalar karıştığında daha çok birbirinize doğru yöneliyorsunuz ve çekiliyorsunuz. Fakat burada sizin bir arada olmanızın, hani madem biz ruh eşi değiliz, madem sadece kafa karışıklığı, neden bir şeyler hala devam ediyor, içimde bitmiyor diyorsanız, burada şöyle bir durum söz konusu. Buradaki er kişi, eril olan taraf, bu siz olabilirsiniz, karşınızdaki olabilir veya içinizdeki eril enerji de olabilir.
Bu da dahil. Yani bütün e, eril durumlar burada söz konusu. Nedir o? Yani burada e, bir ikili bir yorum yapmak istiyorum. Öncelikle buradaki çıkan kartlardaki bu kadar fazla eril kartın çıkmış olmasının sebebi de bu. Bir e, eril kişinin olgunlaşması, gerçekten e, doğru bir noktaya gelmesi, kendi hayatında, kendi ayakları üzerinde duran, kendi kararlarını veren, oturmuş bir karakter olması, gerçek bir eril olmasını e, ve bu o eril olmanın getirdiği sorumlulukları almayı öğrenmesine vesile olması gerekiyor bu ilişkinin. O yüzden bu ilişki yaşanıyor, bu iletişim, bu duygular yaşanıyor. Bunun sebebiyle siz de bu işin içine çekiliyorsunuz. Siz eğer bu er kişiyseniz bu ilişkiden öğrenmeniz gereken şey doğru zamanda doğru hareketi yapabilmek, gerçekten bir eril ne yapması gerekiyorsa bir ilişkide nasıl bir sorumluluk alması gerekiyorsa o sorumluluğun alınmasını öğrenmek. Eğer siz dişiyseniz karşınızdaki kişinin bunu öğrenebilmesi için bu ilişki içerisine girmişsinizdir. Ya da sizin kendi içinizdeki eril enerjinin e, burada öğrenmesi gereken, yani bu, bu tarafını, daha doğrusu kendi e, enerji dünyanızda geliştirmeniz gereken şey harekete geçmedir. E, sürekli olarak karşı tarafın e, adım atmasını beklemek, e, karşınızdaki kişinin harekete geçmesini beklemek ya da o karşınızdaki kişinin kararlarına uymak ilişkide, e, onun istediği gibi davranmak, onun sevdiği şeylere yönelmek gibi bir tavır içinde olabilirsiniz. Bu da bundan uzaklaşıp kendi kararlarını verebilen, kendi kararlarını arkasında duran ve bunun sorumluluğunu alan bir dişil olmanız gerektiğini gösterir buradaki açılım. Yani burada sizin de öğrenmeniz gereken şeyler var eğer dişiyseniz. Eğer ki bir erkekseniz o zaman öğrenmeniz gereken şey gerçekten bir ilişkide bir erkek nasıl davranması gerekiyorsa, ne gibi sorumluluklar alması gerekiyorsa o. Yani bu bir öğrenme ilişkisi iki taraflı olarak. Bu bir ruh eşi ilişkisi değil. O yüzden de burada ben zaten bir birleşme göremiyorum. Aksine bir yaprak dökümü var, bir ayrılık var, uzaklaşma var. Sadece e, kartların temennisi şu, özellikle Rumi'nin temennisi şu. Buradaki öğrenilenden, yani çıkarılması gereken dersin çıkarılması bu ilişkiden ve birlikte geçirilen zamandan mutlu olmak. Burada birlikte zaman geçirirken mutsuz olduğunuzu düşünmüyorum. Ee, iyi zaman geçiren insanlarsınız. Fakat çok fazla gelecek kaygısı, bu ilişki nereye gidecek, bu aramızda bir şey devam edecek mi, olacak mı, bitecek mi düşünceleriyle mevcut durumdan da keyif alamadığınız görülüyor. Bu düşünceleri bırakıp mevcut durumdan keyif almaya bakın. Bu kişiyle konuşmak mı istiyorsunuz? Konuşun. O sizinle konuşmak mı istiyor? Konuşun. Görüşmek mi istiyorsunuz? Görüşün. Ama bu bir ilişkiye varacak, bir yere varacak anlamında değil. O andan, o zamandan, bu kişiyle olmaktan keyif almanız sizin için E, kartlar tarafından önerilen durum. Ve dediğim gibi bu ilişki evet bir ruh eşi ilişkisi değil ama buradan öğrenilecek çok şey var. Buradan her iki tarafta kârla çıkacak bu iletişimden. Üçüncü grup bu şekilde. Şimdi dördüncü gruba gelelim. Oo. Kupa ası, bunu göstermek isterim. Dördüncü grup sevinebilir. Ee, gerçi sevinsin mi, otursun ağlasın mı onu da bilemedim. Çünkü <laughs> diğer açılan kartlar çok başka noktada. Fakat şunu söyleyebilirim. Evet, dördüncü grup için güzel haber, ruh eşi. E, fakat yani böyle bir ruh, hani olmaz olsun böyle ruh eşi denilebilecek bir noktada. Çünkü gerçekten dördüncü gruptakiler çok e, yani bile bile incitilen taraf ya da bile bile inciten taraf, öyle söyleyeyim. Çok zarar ziyan burası. Hiç hoş değil. Çünkü şöyle söyleyeyim, gerçekten bakın yıldız güneş, yıldız güneş, e, biliyorsunuz bu yıldız ve güneş e, erili ve dişili temsil eder. Burası evet bir ruh eşi ilişkisi ve yani kupa ası aşk kartı çıktı. Daha hani ne olsun, gerçekten mükemmel bir uyum var. Fakat bu nedir? Yani bu kadar birbirine zarar vermek, birbirine sen bana onu yaptın, ben de sana bunu yapacağım, işte Allah cezanı <laughs> verecek. Böyle bir mod görüyorum burada ve hiç hoş değil. Ee, gerçekten burası şuraları açtığı zaman burada çok fazla bir e, şöyle bir durum var. Yaşanan, geçmişte yaşananları geçmişte bırakmayı bilmek lazım. Bu, bu grubu seçenlerin her iki tarafında da çok fazla olan bir şey. Tek taraflı değil burada. Her iki tarafta geçmişte mevcut kişiyle, yani atıyorum siz de karşınızdaki kişiyle yaşadığınız şeylerin ceremesini çektirmeye çalışıyorsunuz. Ee, o da aynı şekilde. Veya geçmişte yaşadığınız başka ilişkilerde aldığınız yaraların ceremesini burada çıkarmaya çalışıyorsunuz. Yani burada karşılıklı bir birbirini yaralama var. Buna gerek yok. Karakterinizden de kaynaklanabilir bu. Bazı karakterler çok fazla ilişkide baskın olmayı, benim dediğim olsun, benim istediğim gibi olsun, ipler benim elimde olsun kafasında oluyor. Bu kafalardan çıkın. Gerçekten güzel bir şey yaşayabilirsiniz. Burada inanılmaz güzel bir tamamlanma, bütünlenme, birbirine uyma var. Ee, ama bu uyumu görebilmek, anlayabilmek ve değerini bilmek lazım gerçekten de. Fakat ben burada her iki tarafında bu değeri bilebildiğini görmüyorum. Yani burada ciddi anlamda bir e, sürekli itiş kakış, işte birbirine Bir şeyler, e, hani iğnelemeler, güzel sözler, güzel e, davranışlar göstermek varken acı çektirmek neden? Bu siz de olabilirsiniz, karşınızdaki de olabilir ama benim burada gördüğüm bu daha çok karşılıklı. Sen bana zamanında yapmıştın, al ben de sana yapıyorum şeklinde. Hiç hoş olmayan, böyle güzel bir ruh eşi enerjisine asla yakışmayan tavır ve davranışlar. Ama e, en nihayetinde dördüncü grup için diyebileceğimiz şey şu ki, evet bir ruh eşi ilişkisidir ve çok güzeldir. Ancak e, dördüncü gruptakiler biraz e, yani kendi egoları ya da e, dışarıdan gelen işte bir ilişki şöyle olmalı, böyle olmalı e, gibi kalıplardan çıkıp gerçekten bunu kalben, ruhen karşısındaki kişiye de hissettirmeyi bilmesi lazım. Çünkü burada ciddi anlamda bir e, ziyan edilme var. Bu kadar ilişkinizi ziyan etmeyin diyebilirim sadece. Dördüncü grupta bu kadar. Biliyorsunuz bunlar genel bakımlar. O yüzden herkese e, uymayabilir. Yani siz de bu bana hiç uymadı ya da ben de böyle çıkmadı gibi düşünebilirsiniz. Aynı zamanda seçimlerde e, bütün ben kartları, yani bütün seçenekleri dinlemenizi ve kendinize en uygun olanı almanızı tavsiye ediyorum. Çünkü bazen işte kart e, yamuk duruyor ya da başka bir şey oluyor falan. O insanın göz yanılgısıyla seçmesine neden oluyor. Ama e, bütün hepsini dinleyip hangisi size daha çok uyuyorsa onu seçmek ve onu almak, onu kabul etmek çok daha doğru olacaktır diye düşünüyorum. Yine bakımlara devam edeceğim. E, bakmamı istediğiniz konular, hususlar varsa yorumlara yazabilirsiniz. E, yine abone olursanız ve e, paylaşırsanız çok sevinirim. Herkese mutlu haftalar diliyorum.